Merhaba, ben Burak. Ve
Ben de Selin. Bugün bizi tanıyın videosu çekiyoruz. Bir dahaki videolarımız çok eğlenceli olacak.
evet.
Oha diyorum, <laughs> yap yap. <laughs> Bonbon TV gibi yani videolar yapacağız. Ben Selin, 11 yaşındayım. <laughs> 5'e gidiyorum.
Ben 9 yaşındayım, 3'e gidiyorum.
Evet arkadaşlar, bu gülmeleri galiba kaldıracağım.
Neden?
Çünkü Burak saçma sapan şeylerle oynamaya başladı gene. Takıntıları. Evet. Burak bugün kamera karşısına çıkacağım diye saçlarını yaptı. Şöyle çiziklerini de göster istersen. Bunlar da Burak'ın çizikleri, de netliyorum. Bir saniye netliyorum.
Oo, acıyor. Tut.
Heh, netledim. Tam burada bir Ronaldo'nun çiziymiş güya. Öyle diyor. Ben normalde saçım bayağı uzundu.
Anlamıyor musunuz Ronaldo'nun çizgi?
Tamam. Normalde benim saçım fazla uzundu. Yani aşırı uzundu. Ben de hani çok uzun kullandığım için kestirmek istedim. Bu da Burak. Videolarımızda zaten her videomuzda olacak. Bir dahaki videomuz Chubby Bunny olur.
Çap İbani.
Ağız okuma challenge olur. Yani değişik şeyler yapacağız.
Her şey olabilir.
İstediğiniz istek video olur. Makyaj videosu olur.
Her şey.
Yani her şeyi yapacağız.